Sağlık Bakanlığı tütün ve tütün ürünleriyle mücadelede yeni bir dönemi başlatıyor. Bakanlık tütün bağımlılığı ve tedavi birimleri yönetmeliğinde değişikliğe gitti. Yeni yönetmelikle birlikte aile sağlığı merkezlerinde sigara bırakma polikliniği açılabilecek. Tütünsüz bir Türkiye için atılan adımlar toplum sağlığına yeni bir nefes olacak.
Yani tamam, ben 50 seneden beri içiyorum.
Sigara bırakma poliklinikleri daha erişilebilir olacak, tütün ve tütün ürünleriyle mücadele güçlenecek. Sağlık Bakanlığı Tütün Bağımlılığı ve Tedavi Birimleri Yönetmeliğinde değişikliğe gitti.
Yönetmelik değişikliğiyle sigara bırakma poliklinikleri artık hastaneler ve sağlıklı hayat merkezlerinin yanı sıra aile sağlığı merkezlerinde de hizmet verebilecek.
Aile hekimleri gerekli eğitimleri tamamladıktan sonra kendi birimlerinde sigara bırakma danışmanlığı ve tedavi hizmeti sunabilecek.
Kendi aile hekimin böyle bir hizmet yapması, hizmet vermesi çok daha iyi. Çünkü en azından beni tanıyan biriyle konuşmuş olurum. Benim için çok daha iyi olur. En azından daha kişisel yorumlar yapmış olabilir yani.
Sigara çok sağlığa zararlı bir şey. Ben içmiyorum. Hani insanların buraya girip doktordan böyle bir tavsiye alması gayet güzel, mantıklı olmuş.
Yeni düzenleme ile mobil sağlık araçları da devreye girecek. Böylece sigara bırakma desteği Türkiye'nin en ücra köşelerine kadar ulaştırılacak. Tütün bağımlılığıyla mücadelede hizmet altyapısı da yeniden yapılandırılıyor. Sağlık Bakanlığı sağlık personeline sürekli eğitim sağlayacak. Böylece hekimlerle diğer sağlık çalışanları en güncel bilimsel yöntemlerle hizmet verebilecek.